Merhabalar, bu benim köpeğim Alina. Ee, şimdi bunun göz rengini değiştireceğiz. Bakın bu gördüğünüz renkler, renklerde ee, hepsini mavi yapabiliyorsunuz ama ton ton mavi. Gök mavisi falan yapabiliyorsunuz. Nehir mavisi. Şimdi bakın şu kabı görüyor musunuz? Mavi alıyorum, damlatıyorum. Hepsine mavi olsun diye. Alıyorum, damlatıyorum oje, oje gibi. Sonra biraz daha yeşil katıyorum. Bu da buna yakın ya, o yüzden değişik bir mavi olacak. Biz gök mavisini yapıyoruz. Biraz daha damlatıyorum. Sonra onu birazcık ıslatmaya alıyoruz. Şöyle onu da damlatıyoruz. Kapattık. Şimdi onun içine birazcık daha su katıyoruz. Şık şık şık. Ne güzel ses geldi mi? Sonra bunu pıs pıs kapatıyoruz. Birazcık zor kapanıyor. Şimdi bunu gördüğünüz gibi minnoşumuzun gözüne sıkacağız. Bakın ne güzel değişti göz rengi. Gök mavisi oldu. Minnoş. Şimdi şurayı da görüyor musunuz? Yine değiştirdim. Ters tutuyormuşum. Fıştık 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 fıştık. Fıştık. Ne komik bir şey. Ee, bakın yine değişti. Şimdi bu, bunu ne güzel taradık. Şimdi birazcık burnuna sıkacağım. <laughs> Şimdi kremlerini süreceğiz ve keseceğiz. Açtık. Yeni bir bölüme geçtik. Açtık kapağını, aldık, sürdük her yerine. Şimdi kesme işlemindeyiz. İyi dinleyin, tamam mı? Bakın, şurayı görüyor musunuz? Çok uzun. Bakın kısaldı. Şurayı da görüyorsunuz. Hop, kısaldı. Her yerini böyle kestik. Şimdi bit var mı diye bakalım. Yokmuş. Şimdi size onu gezdirmek istiyorum. İyi dinleyin, iyi görün. Köpekler böyle gezer. Şimdi tasmasını takalım. Hadi benimle gelin. Köpeğimizi şurada yürütmeye başlıyoruz. Onun tasmasını açıyoruz. Bakın. Çok yavaş yürüyor. O daha yavrucuk. Ay Pişmiş. Aferin. Allah'ım Bakın gidiyor. Sonra görüşürüz. Nereye gidiyor? Görüşürüz.